Bugün sizlere P H P MyAdmin'de karşılaştığım bir problemin çözümünü anlatmaya çalışacağım. Bu çözüm, e, bu problemin Mac versiyonu gibi, yani Mac'te nasıl yapılıyor, Windows'ta biraz farklı, Mac'te biraz daha farklı, yani klasörler olarak farklı. Ben böyle bir hata aldım. Bu hatamın sebebi de, e, ben, e, şifreme, yani veri tabanıma root kısmına şifre, normalde şifresizdi. Ben şifre ekledikten sonra bu hatayı almaya başladım. Bu hatanın çözümü de şu şekilde olacak. Beraber yolu izleyerek bakalım. Kısmı aşağı indirelim. Bizim lokalde çalışmamıza yarayan X, X I P M diye bir uygulama. Bu uygulamanın, uygulamanın volumes kısmından Explore deyip kaynak dosyalarımıza bakıyoruz. LAMP kısmında, E T C kısmından MyCNF diye bir bölüm var. Bu sizde eğer Mac'lerinizde kullanıyorsanız boş bir ekran olarak gelecek. Ama normal ben şununla açıp değil, bir eşle açıyorum. Siz de kendinize kurulu olan bir, e, programla açabilirsiniz. Açtıktan sonra şu kısımda MySQL yazacak. Yani sizlerde de yazacak MySQL. Buraya skip tire grant tire tables yazıyoruz. Ve bunu C T R L yani C M D S deyip kaydedip programı kapatıyoruz. Daha sonra uygulamamıza geliyoruz. Servis kısmı, services kısmından Apache yani MySQL'i kapatıyoruz. Ondan sonra Apache'yi de kapatalım. Daha sonra bir, biraz bir iki saniye bekledikten sonra start menüleri, e, aktif oluyor. MySQL'i açıyoruz. Ondan sonra Apache'yi açıyoruz. Bekliyoruz açılmalarını. Yeşil oldu MySQL. Ondan sonra Apache de yeşil oldu. Aktif hale geldi. E, şimdi hata aldığımız kısma bakalım. Şu şekildeydi. Şimdi tekrardan hiçbir şey değiştirmeden yap diyorum ve artık MyAdmin kısmına ulaşabiliyorum. Yani bu anlatacağım bu kadar. Bununla ilgili internette çok farklı şeyler var. Ben araştırdığım kaynaklardan böyle yaptı. Bu da farklı bir çözüm olarak işinize yarar umarım. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.